Baba ne yapıyor burada biliyor musun? Bari baba ne yapıyor?
Bak. <laughs> Evet.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, bulaşığı sen mi yıkıyorsun diye soruyordunuz. <laughs>
Hay yalana bak. 40 yılın başında bir kere geçti başına.
Bulaşık makinesi full doldu. Bu da düşünün yani geri kalanlar kenarda çekim yapacaktım, yapamadım yani o derece en son dayanamadım, baktım Deniz geçmiyor.
Kolay gelsin. Nasıl, güzel mi? Bakayım.
Muhteşem, çok keyifli.
Güzel yıkıyor, yok.
Zevkten öleceğim.
Yok, gerçekten güzel yıkıyor. Yemek yaptığı kadar marifetli de bulaşık konusunda.
Çok zevkli.
<laughs>
Yap yap bitmiyor.
Vallahi çok güzel bir duygu ya. Ne kadar güzel. Ay. Eseri böyle bulaşık başında görmek gerçekten güzel.
Vallahi değişik ya.
Değil. <laughs> Öğrencilik yıllarım geldi mi aklına? <laughs>
Valla ben öğrenciyken de yemek yapardım.
Aa, doğru doğru.
Bulaşıkçımız vardı.
Doğru doğru.
Bulaşıkçı kimdi? Refik'ti.
Sonra Hasan oldu.
Yok, bulaşıkçı doğru Hasan.
Hasan. Hasan Hasan. <laughs>
Ben yemek bakkala da başka biri giderdi markete eşyalar almaya. Böyle böyle devam ettik.
Bade, baba ne yapıyor anneciğim?
Bak baba ne yapıyor Bade?
Ne yapıyor baba?
Ellerim köpük. Gel buraya Bade, gel buraya.
Hayır.
Kaçma gel.
Neyse, ellerine sağlık kocacığım. <laughs>
Teşekkür ederim. Kocacığım da. Allah razı olsun senden de. Teşekkür ediyorum.
Bu iyiliğini unutmayacağız.
Teşekkürler.
Hadi bay bay de bakalım madem. Sen Bade'yi dedirtiyorsun ya, ben de sana dedirtiyorum.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay. Bade bay bay yap. Bade. Bay bay yap anneciğim. Yapma, tamam. Allah. Evet, şimdi gizli gizli. Tam tamına 2 saat oldu. Eser bakayım ne durumda. Merak ettim. Giriyorum içeriye.
Biz ne yapmışız böyle ya?
Vay vay.
Yemin ediyorum öldüm bittim ya.
<laughs>
Şuna bak. Biz ne yapmışız böyle?
Sen çekim yapmışsın.
En son bak satırı bıraktım. Bunu daha güzel temiz satırımı bıraktım. Şu zaten köpük yaptığım şey. Son bu kaldı yani. Düşün 2 saat oldu herhalde. 2-2,5 saat oldu.
İşte aynen.
Arkadaşlar şunu görüyor musunuz?
Aa.
Bak bunun 1,5 katını düşünün ve onu bulaşık makinesine bir şekilde sığdırdım. Yani böyle önce bir 10 dakika düşündüm. Bir mühendislik çalışması. Oradan işte 1 santim kazanırım.
Dur bakalım abi, şimdi makine bitsin de.
Oradan 2 santim kazanırım. <laughs> Yani 1,5 katı var. Düşünün artık nasıl bir bulaşık varsa, nasıl böyle bir abartmışsak.
Vallahi abartıyoruz yani, bizim sorgulamaya gerek yok. Ama Eser ama Eser ama yani böyle ben böyle dağınıklık ama ben böyle mi yapıyorum?
Oh. Haydi.
<laughs>
Deniz onlar da sende yapacak bir şey yok.
Bak bak bak, Bade'ninkiler de burada.
Onlar sende.
Bade'ninkiler daha Bade'yi öğretemedik tabii arkasını toplamasını.
Ama arkadaş şuna baksana ya. Vay arkadaş.
Dolaba da el atacağım demiştin ama.
Şu ellerimi... Ya dolaptan vazgeçtim.
<laughs>
<laughs> Şuna baksana.
Ya bana söylemene gerek yok yani.
Şu parmaklara.
Gerçi ben yıkasaydım ben makineyi beklerdim. Bu kadar
İşte makineyi beklerdim de ben onu beklemek istemiyorum artık.
ben bu kadar yıkamam yani.
Yeter.
Neyse ellerine sağlık.
Hepsi birden çıksın.
Ne diyelim?
Teşekkür ederim.
Satırını da sona bırakmış.
Satırı özel yıkıyorum. <laughs>
Özel yıkama, özel muamele.
2-3 kere üzerinden geçeceğim.
Ha, tamam, o da güzel parlıyor. Vallahi güzel. Şu camlara biraz su sıçratmışsın ama.
Onu artık olacak. Ben bundan sonra bulaşık yıkamam. Yemek benden, bulaşık senden. <laughs>
<laughs> İyi, hadi.
Şunu da koyuyorum ve bitiriyorum artık. Tamam.
Tamam. Tamamdır.
Tamam.